M5 Prime'dan merhaba. Yusuf Alabarda ile Başkent Ankara programıyla karşınızdayız. Artık her hafta M5 Ankara temsilcimiz Yusuf Alabarda ile birlikte gündemin nabzını tutacağız. Ankara'nın nabzını tutacağız. Ben sözü daha fazla uzatmadan kendisine dönmek istiyorum. Sayın Alabarda merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyi yayınlar olsun. İnşallah güzel ve faydalı bir değerlendirme ile bu ilk programımız olacak. Bundan sonra dediğiniz gibi her hafta M5 Prime üyelerimiz için gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben sözü çok uzatmadan konuya girmek istiyorum. Ukrayna ve Rusya krizini ele almak istiyorum sizinle. Son durumun analizini sizden yorumlamanızı rica etmeden önce bir son dakika gelişmesi yaşandı bugün. Önce onu sormak istiyorum. Bölgede tansiyonu yeniden yükseltecek bir gelişmeydi. Rusya parlamentosu Ukrayna'nın doğusundaki Luhansk ve Donetsk bölgesinin bağımsızlığının tanınmasını önerdi ve karar Putin'e gönderildi. Sizce bu durumda Putin'in kararı ne olacak? Bunu bir koz olarak kullanacak mı Batı'ya ve Kiev'e karşı?
Vallahi doğrusunu söylemek gerekirse Rusya'nın özellikle son zamanlarda oluşturmuş olduğu önemli bir askeri yığının belki de bir amacının diplomatik şantaj yoluyla Donbas bölgesi dediğimiz bölgede bir bağımsızlığın ortaya çıkması ve dolayısıyla da bunun Rusya'nın bir parçası haline gelmesiyle ilgili husus. Acaba bu kotarılabilecek mi? Aksi takdirde Kiev dahil olmak üzere Ukrayna'ya bir askeri harekat planlaması ihtimalinden sürekli olarak bahsedilen bir noktada ilgili Rusya'nın parlamentosunun Putin'e göndermiş olduğu bu teklif aklımıza tabii ki bunu getiriyor. Bunu ben Ukrayna'nın kabul edeceğini zannetmiyorum. Çünkü bu bir diplomatik şantaj. Donbas bölgesiyle ilgili vermiş olduğunuz taviz daha sonra farklı tavizleri de getirecektir. Ama unutmayalım, Biden'ın minor incursion dediği ve adeta yeşil ışık yaktığı bazı küçük askeri hareketlilik ve istilaya göz yumabileceğine dair açıklamalar ile Duma'nın Putin'e göndermiş olduğu bu teklif birbiriyle örtüşen teklifler. Dolayısıyla Ukrayna'nın bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'ne ne kadar güvenmesi gerektiği ayrıca tartışılması gereken bir husus. Fakat özellikle İngiltere'nin Ukrayna'ya son zamanlarda vermiş olduğu destek dikkate alındığında bir sıcak çatışmayı Ukrayna'nın asla istemeyeceği ama Donbas bölgesinin de Rusya'ya verilmesiyle ilgili hususu kabul edeceğini düşünmüyorum.
Peki son durumu analiz edecek olursak çatışma başlayacak mı, başlamayacak mı? Gözler Rusya-Ukrayna sınırında. Öte yandan her gün bir gelişme de yaşanıyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov çatışma, saldırı söylentilerini bir bilgi terörü olarak nitelendirdi. Ukrayna ise batılı müttefikleriyle ortak diplomatik çabalarının korkulan bir Rus saldırısını önlemeyi başardığını söyledi. Sizce Rusya söylentilerde olduğu gibi Ukrayna'ya yakın bir zamanda saldıracak mı?
Şimdi şunu ortaya koymak lazım. Evet, Batı merkezli bir bilgi kirliliğinin olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı da kendisi Ukrayna ziyaretinden dönüşte dile getirdi. Dedi ki Batı'nın bu konuyla ilgili olayı adeta daha da karıştıracak bir söylem içine girmesi esefle karşılıyorum anlamına gelen bir takım cümleler. Tam birebir aklımda değil. Ama şöyle bir durumunda olduğu hakikat. Yani Ukrayna'ya yönelik olarak Rusya'nın gerçekleştirmiş olduğu bir Kırım'ın ilhakı var. İkincisi de Donbas bölgesindeki işgalcilere verdiği destek var. Gürcistan'ın Güney Osetya'sıyla Abazya bölgesine 4 günlük savaş sonucunda bu bölgeyi ayrılıkçılara verdirip oralarda sadece kendisinin tanıdığı bir devlet yapılanması var. Kazakistan olayları ortaya çıktığında ortaya koymuş olduğu bir hareketlilik var. Dolayısıyla Rusya'nın eski Sovyet coğrafyasındaki yayılmacılığı dikkate alındığında saldırı olmayacaktır demek, sadece Batı bunu manipüle ediyor demek çok doğru ve esaslı bir yaklaşım olmaz. Çünkü geçmişine baktığımızda bu biraz önce zikretmiş olduğum olaylara Rusya'nın sınıra da 100 bine yakın asker yığdığı bir zaman diliminde saldırı olmaz, gidip işimize bakalım, bunlar Batı'nın bir şekilde kışkırtması demek çok doğru olmayabilir. Olmayabilir diye olmaz. Rusya saldırır mı? Tabii ki saldırı ihtimali her zaman olduğundan daha fazla ama olasılık olarak, ihtimal olarak saldırının olma ihtimali %50'nin daha altında. Ama geldiği indikatörlerin göstermiş olduğu alarm seviyesi Rusya'nın hem Belarus'tan hem de kendi sınırları üzerinden Kiev'deki yönetimi değiştirebilecek bir saldırıya her an hazır olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişte yapmış olduğu saldırgan siyaset, işte Kırım nezdinde, Donbas bölgesinde, Gürcistan'da, Orta Asya dedikleri Türkistan coğrafyasında yapmış olduğu bir takım hamleler Rusya'nın güç devşirdikçe bu bölgelerdeki gücünü tahkim edeceğini bize gösteriyor. Keza Temmuz 2021 yılında Putin'in bizzat kendisinin yayınlamış olduğu bir makale var. Ukraynalıların ve Rusların birlikteliği diye. Bu dikkate alındığında Putin'in kafasında kesinlikle bu bölgenin tamamının aslında Rusya'nın bir parçası olduğuna dair bir paradigma yattığını görüyoruz. Bunlar hep dikkate alındığında Rusya'nın bölgedeki yayılmacı siyasetinin hiç de hafife alınmaması gerektiğini açıkçası düşünüyorum.
Peki Batı tarafına gidelim. Biden yönetiminden sonra iki önemli olay gerçekleşti. İlki ABD'nin müttefiklerine danışmadan Afganistan'dan çekilme hareketine geçmesiydi. İkincisi ise ABD'nin Çin'e karşı Asya Pasifik Avrupalı müttefiklerini dışlayarak Birleşik Krallık ve Avustralya ile beraber bir ittifak oluşturmasıydı. Bu iki önemli olay ABD ile Avrupa arasında NATO içinde önemli çatlaklar oluşturdu. Ve yorumların içerisinde Rusya'nın bu çatlaklardan yararlanıp sınıra askeri güç yığdığı da vardı. Sizin bu konuda yorumunuz nedir? Yani Rusya-Ukrayna krizini geri planda, arka planda baktığımızda aslında Rusya-Batı krizi diyebilir miyiz? Doğru olur mu?
Doğru olur çünkü Ukrayna üzerindeki mücadeleye baktığınızda 1711 Prut Savaşı'yla Osmanlı ile Rusya arasında bu topraklar üzerinde bir gerginlik olduğunu, savaşlar olduğunu görüyorsunuz. 70 yıl kronometreyi ileriye sardığınızda 1774 yılında Kaynarca Anlaşması'yla yine Kerç Boğazı, Kırım, Kırım Hanlığı ile ilgili hususlarda Rus-Osmanlı gerilimini görüyorsunuz. 70 yıl daha ileriye gittiğinizde 1853'te tarihin gördüğü en kanlı savaşlardan olan Osmanlı, İngiltere, Fransa ve Rusya'nın Kırım Savaşı'nı, Kırım Harbi'ni görüyorsunuz. Yine 70 yıl öteye gittiğinizde 1922 yılında Sovyetler Birliği'nin genişlemeci bir yapıyla Ukrayna bölgesinde Sovyet topraklarına kattığını görüyorsunuz. Ve 1991'e bir 70 yıl daha geldiğinizde Ukrayna'nın bağımsızlığını kazanmasını görüyorsunuz. Dolayısıyla 1700'lü yıllardan günümüze kadar geçen 300 yıllık zaman diliminde her 70 yıl içerisinde büyük savaşların bu coğrafyada Batı ile Rusya arasında, Batı ile Osmanlı ile Rusya arasında sürekli olarak bir gerilim noktası olduğunu çok rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu yeni bir gerilim değil. Batı ile Rusya arasındaki gerilim yine Ukrayna üzerinden bir şekilde devam ediyor. Bu jeopolitik anlamda ortaya çıkan gerilimler kendiliğinden ortadan kalkmaz. Dolayısıyla bu işi sadece 2022'nin Şubat ayından donuk bir vaziyette, sabit bir vaziyette değerlendirmek bizi her zaman için yanıltıcı sonuçlara götürür. Tabii ki Rusya 300 yıllık stratejik vizyonu çerçevesinde Ukrayna'yı kendi topraklarının içerisine dahil edemiyorsa bile Kiev'de bir kukla yönetimle sürekli kontrol altında tutmayı hedefleyen bir siyaseti ortaya koyacak. Bu zaviyeden baktığımızda bu coğrafyanın bir gerilim bölgesi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla böyle değerlendirdiğimizde de Rusya'nın istisnasız bir şekilde Batı ile girişmiş olduğu mücadelede Batı bloğundaki bir çatlaktan istifade etmesi stratejinin gereğidir. Dolayısıyla da Avrupa'nın içerisinde Anglo-Sakson siyaseti dediğimiz İngiltere'nin ortaya koyduğu siyaset ile Almanya'nın örneğin NATO içerisinde bir çatlağa vesile olacak şekilde hava sahasını Ukrayna'ya destek için giden uçaklara dahi kapatması, evet, bir Batı çatlağıdır ve Rusya bu batıdaki çatlaktan hem istifade etmektedir hem de uyguladığı siyasetle bu çatlağı daha da derinleştirecek bir hususa imza atma gayreti içerisindedir.
Peki, Çin kısmına geçelim. Rusya ve Çin arasında bir ittifak oluştu. Bu ittifakı siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Rusya ile Çin arasındaki stratejik bir ittifak oluştuğu söylemi bana göre çok doğru bir söylem değil. Çünkü ittifak oluşturulması için bir takım müesseselerle desteklenmesi lazım. Hizalanma ayrı bir şeydir. Stratejik anlamda ittifaklık ayrı bir şeydir. Örneğin bir NATO ittifakını düşünelim. 1940'lı yıllardan bu yana geçen yaklaşık 80 yıllık süre içerisinde bir karargahı olan, kurumları olan, ve bu anlamda doktrinleri olan, işleyişi olan ve doktrinlerini bir şekilde sahaya süren bir yapıya tekabül ediyor. Bu stratejik bir ittifaklıktır. Ya da Avrupa Birliği içerisindeki ittifakı da bu şekilde değerlendirebiliriz. Avrupa Birliği kendi içinde para birimi olan, parlamentosu olan, karar alma mekanizmaları olan bir stratejik ittifaklık ilişkisi. Şimdi Çin ile Rusya arasındaki Ukrayna krizi ve Tayvan kriziyle eş zamanlı olarak bir hizalanmanın meydana gelmesi Rusya ile Çin arasında stratejik bir ittifaklık ilişkisi geliştiği anlamına gelmez. Neden gelmez? Bakınız biraz önce dile getirdim. Jeopolitik gerilimler parmak şıklatıldığında ortadan kaldırılmaz. Çin ile Rusya yaklaşık olarak bu coğrafyada yine 300 yıllık birbirlerine rekabet içerisinde olan ülkelerdir. Hatta daha da geriye bile bunu sarmak mümkün ama yani modern tarih dediğimiz tarih içerisinde bu hususu değerlendirirsek. Örneğin Stalin'in iktidardayken Mao'nun Çin'de yönetimi ele geçirmesi sonrasında Sovyetler Birliği'nin askeri anlamda bir korumasının altına girmek için Stalin'in yönetimine Moskova'ya yaptığı bir ziyaret vardır. Bu ziyaret içerisinde Stalin Mao'ya hiçbir şekilde yardım etme sözü vermez. Ta ki ne zamana kadar? Çin'in içerisinde bir takım üs ve limanları Çin'den taviz olarak kopartıncaya kadar. Şimdi aynı şekilde Putin'in de fırsatçı bir siyaset uygulayan lider olarak sıkıştığında Ukrayna kriziyle ilgili apar topar soluğu Çin'de alması ve Çin'den iktisadi anlamda, askeri anlamda bir şekilde ilişkileri geliştirerek destek görme maksatlı bir ziyaret geliştirmesi, bu Çin ile Rusya arasında her şeyin yağlı ballı hiç sorunsuz olduğu anlamına gelmez. Mesela Çinli hiçbir lider Mançurya bölgesi dahil olmak üzere Rusya ile kendi aralarındaki sıkıntıların geçmediğini bilirler. Yani bu hiçbir şekilde devlet aklı 2000 yılın ötesinde olan Çin devlet adamlarının kafasında sürekli vardır. Mesela bir Çinli yönetici hiçbir şekilde Japonya'nın yeri geldiğinde kendisine bir tehlike, tehdit unsuru olabileceğini unutmaz. Şimdi bütün bu şartlar göz önüne alındığında bugün açısından Rusya'nın geniş toprak coğrafyası içerisinde başta Sibirya olmak üzere en büyük tehdidin Çin'den geleceğini de hiçbir şekilde Rus devlet aklı unutmaz. Dolayısıyla bunların stratejik anlamda bir araya geldiklerini ve bundan sonra askeri, iktisadi alanda her alanda ortak bir siyaset ortaya koyacaklarını söylemek açıkçası çok doğru değil. Ama şu söylenebilir: Tayvan Boğazı'ndaki kriz ile Ukrayna krizinde birbirlerine bir takım destekler sunabilirler. Mesela Xi Jinping'in istisnasız bir şekilde Putin ile kış olimpiyatlarında yapmış olduğu açıklamalarda ısrarlı bir şekilde Ukrayna kelimesini kullanmadığı, onun yerine Avrupa kelimesini kullandığına şahitlik ediyoruz. Neden? Çünkü Xi Jinping'in ülkesi Çin için gıda güvenliği açısından Ukrayna son derece önemli bir ülke. Dolayısıyla Rusya'nın hatırına Ukrayna'yı bir kalemde siyaseten ve askeri anlamda silecek bir oluşuma kapı aralamak istemiyor Çin yönetimi. Dolayısıyla hep Avrupa, Doğu Avrupa kelimesini kullanıyor. Şimdi bu dikkate alınmazsa Türkiye'de maalesef konformist bir kafa bu ilişkilerin stratejik ittifaka dönüştüğünü söylemekte bir beis görmüyor. Ama olayın hakikati öyle değil. Diğer bir husus, Çin'in Kuşak Yol Projesi'nin bir ucu Türkiye coğrafyası üzerinden geçerken kuzey destinasyonu, güzergahı Ukrayna üzerinden geçiyor. Şimdi Çin'in batıya ulaşma ve mallarını batıya pazarlamayla ilgili en önemli güzergahlardan bir tanesi olan Ukrayna güzergahını, Ukrayna'yı adeta silip Rusya'nın hatırına bu güzergahı kötürüm haline getirmek ister mi Çin? İstemiyor. Dolayısıyla Çin'in ağzından Ukrayna kelimesi bile çıkmazken Ukrayna konusunda Çin'le Rusya bir araya geldi demek açıkçası birazca ezberci bir yaklaşım olur diye düşünüyorum.
Peki o zaman Türkiye'ye, Ankara'ya gidelim. Krizin konuşulduğu noktada Ankara çerçevesine bir bakalım. Türkiye'nin Ukrayna'ya sattığı SİHA'lar tek taraflı ticaretten daha çok daha kapsamlı bir savunma ilişkisinde yansıtıyor. Çünkü SİHA'ların üretiminde Ukrayna önemli bir rol paylaşıyor bizimle. Özellikle motor tedariğinde Ukrayna gerçekten bizim için SİHA'ların üretiminde önemli bir yerde. Diğer yandan Cumhurbaşkanımızın Ukrayna ziyaretinde bir anlaşma imzalandı. SİHA'ların Ukrayna'da üretimine dair. Bu noktada baktığımızda Ukrayna-Türkiye arasında askeri ve savunma sanayi işbirliğine girersek, bu ilişki ilerlediğindeki ilerleyecek gibi de görünüyor. Gidişat onu gösteriyor, ilerliyor. Rusya ile Türkiye, Rusya ile Ankara ilişkisi ne boyuta taşınır?
Doğrusunu söylemek gerekirse yine Türkiye'nin Ukrayna ile geliştirdiği ilişki çok stratejik bir ilişki. Bakın ittifaklık demiyorum ama stratejik bir ilişki. Neden? Biraz önce söylediniz, özellikle bazı motor ve havacılık konusunda önemli bir alver değil de birlikte bir sinerji yaratma modeline doğru gitti. Ne demek istiyorum? Yani 2 ile 2'yi çarpıp 5 elde etme sanatı. Yani bundan hem Ukrayna istifade ediyor hem Türkiye. SİHA motorları ile ilgili hususta Türkiye kendi SİHA'ları ile ilgili motorlarını kendisi üretiyor. Bununla ilgili bir sıkıntı yok ama taarruzi insansız hava aracı dediğimiz Akıncı'nın motoru Ukrayna menşeli bir motor. Çünkü Ukrayna'nın bu konuyla ilgili geliştirmiş olduğu bir beşeri sermayesi ve bir endüstri alanı mevcut. Dolayısıyla Türkiye'de bu havacılık alanında Ukrayna'nın bu imkanlarından yararlanmak istiyor. Peki Ukrayna neden yararlanıyor? Motoru tek başına üretmeniz bir şey ifade etmiyor. İşte Türkiye'de burada bir design ile şu an dünyada combat proven denilen, yani muharebe müessiriyeti denenmiş silah sistemlerini Ukrayna'ya tedarikçisi oluyor. Bu tabii ki Moskova'yı son derece rahatsız oluyor ama Moskova bu konuda ikna olmalı. Neden ikna olmalı?
Burada bakmamız gereken dünya silah ticaretindeki paylara bakmak lazım. Dünya silah ticaretinde Türkiye'nin payı %0,7'dir. Yani daha %1 bile değildir. Bu %0,7'lik pay içerisinde Türkiye savunma sanayi alanındaki ürünlerini dünyanın birçok noktasına pazarlamaya başladı. Fakat bu 0,7'lik pay bile Batı başta olmak üzere birçok ülkenin dengesini kaçırmaya yetti. Rusya'nın payına baktığımızda Rusya'nın payı düşmüş haliyle %20'dir. Yani dünyadaki her 100 dolarlık silah ticaretinin 20 lira doları Rusya'nın cebine gider. Şimdi etrafımızdaki ülkelere bakalım. Ermenistan'da Rus silahları var. İran'da da yine keza Rus silahları var. Yani tamamı değil ama Rus silahları var. Irak'ta Rusya orijinli silahlar var. Suriye ordusunun hemen hemen tamamı Rus yapımı silah sistemleri. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde Rus malı, Rus savunma sanayi ürünleri var. Yine bizi çevreleyen ülkelere baktığımızda Yunanistan'da S-300'ler var. Yani etrafımızdaki bütün ülkelerde Rusya'ya ait, Rus savunma sanayine ait ürünler var. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Esed'in şebihaları dahil olmak üzere bu Rus savunma sanayi ürünlerine karşı bir mücadele veriyor. Şimdi bu mücadelemiz esnasında PKK'nın elinde de Rus yapımı silahlar var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hiçbir şekilde Rusya'ya, Ermenistan'a silah satma, Yunanistan'a silah satma, Suriye'ye niye silah satıyorsun, Irak'ta niye Rus yapımı silahlar var demiyorsa, Rusya'da Türk savunma sanayinin özgür ve bağımsız birer ülke olarak Polonya'ya, efendime söyleyeyim Ukrayna'ya silah satmasından rahatsızlık olmayacak. Bu bir serbest silah ticareti anlaşmasıdır. Rusya'nın zaman içerisinde buna alışacağını düşünüyorum. Alışmıyorsa da yapacak çok fazla bir şeyin olmadığını düşünüyorum.
Peki Ukrayna'nın elinde 20 adet Bayraktar TB2 olduğu belirtiliyor. Olası bir çatışma durumunda TB2 ne kadar etkili olur? Sizin bilgi ve deneyimlerinizden yola çıkarak yorumlamak gerekirse eğer.
Şimdi biraz önce söyledim, Combat Proven diye bir kavram var. Bu muharebe müessiriyeti ispat edilmiş silah sistemleri demektir. Bunun Dağlık Karabağ'da nasıl etkin bir silah sistemi olduğunu hep birlikte gördük. Rus hava savunma sistemlerini, radarlarını ve zırhlı araçlarını Ermenistan işgalinde çok etkin bir şekilde bu silahlar etkisiz hale getirdi. Keza Libya'da Trablusgarp yönetiminin artık caddelerine kadar Hafter güçleri girmişken önce Trablusgarp'tan, sonra Vatiya'dan, daha sonra Tarhune'den, en sonunda da Sirte Cufra hattına kadar çok gelişmiş silah sistemleriyle desteklenmiş Hafter unsurlarına karşı keza yine etkinlikle kullanıldı. Tabii ki Ukrayna ile Rusya arasındaki bir çatışma bunlarla çok mukayese götürür bir şey değil. Yani Rusya bütün askeri gücünü Ukrayna'yı işgal açısından kullanmaya kalkarsa, Rusya gibi dünyanın ikinci büyük askeri gücünün bu coğrafyaya tabii ki bir harekat düzenlemesini tek başına TB2 bayraktarlarla durdurmak mümkün değil. Ama şu inkar edilemez bir hakikattir ki TB2 bayraktarlar ve Ukrayna'nın Türkiye'den almış olduğu akıllı mühimmat kesinlikle Ukrayna açısından son derece stratejik silah sistemleridir. Yani Rusya'nın sınıra yerleştirmiş olduğu hava savunma sistemleri dahil olmak üzere TB2 bayraktarların etkin olabileceği bir takım silah sistemlerine tekabül ediyor. Bu tabii ki tekrar ederek sözümü söylemek istiyorum. Hava unsurları çok gelişmiş olan, donanmasıyla Ukrayna'yı kuşatacak bir güce sahip, seyir füzeleriyle bütün Ukrayna'yı etkisi ve tesiri altına alınabilecek bir Rusya'ya karşı sadece TB2 bayraktarlarla mücadele etmek mümkün olmasa da Rusya'nın özellikle bu bölgede sınır hattına yerleştirmiş olduğu radar sistemleri, hava savunma sistemleri dahil olmak üzere Ukrayna bir sıcak çatışma anında bu silah sistemlerini etkin bir şekilde kullanılabilecektir. Çünkü bunlar dediğim gibi muharebe müessiriyeti ispatlanmış sistemlerdir.
Peki programı sonlandırmadan önce geniş çerçevede birkaç cümleyle sizden bir yorum daha istiyorum. Türkiye olası bir çatışma çıkarsa eğer, Türkiye bu resmin neresinde olacak ve bugüne kadar Türkiye'nin attığı adımlar, genelde arabulucu olmaya yönelikti Cumhurbaşkanımızın da söylemleri. Öte yandan yine Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü de kabul ettiğini de belirtti. Bütün bu atılan adımlar ve daha sonrasında olası bir çatışma çıktığında Türkiye'nin hem adımları hem de bir sonraki hamlesi sizce ne olmalı ya da bugüne kadar atılan adımları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani doğrusunu söylemek gerekirse yine Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışma Türkiye'ye bağımlı bir değişken değildir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu konuda arabuluculuk rolü önemli fakat Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışmanın parametreleri içerisinde Türkiye yoktur. Dolayısıyla Türkiye'nin her iki devlete karşı da daha mutedil, daha ılımlı bir siyaset izlemesini beklemek lazım gelir ki Türk siyasi aklının da bunu bizzat sahaya bu şekilde sürdüğünü görüyoruz. Dolayısıyla Ukrayna'daki bir çatışmada Türkiye'nin ön saflarda olmayacağını çok rahatlıkla söylemek mümkündür. Peki Suriye'de ne değişti? Çünkü Suriye'deki gerilim, iç savaş direkt olarak Türkiye içerisindeki dengelere tesir eden direkt bir değişkendir. Dolayısıyla Türkiye Suriye'deki çatışmalara kendi güvenliği açısından müdahil olmak durumunda kaldı. Fakat Ukrayna krizi bu şekilde değildir. Mesela Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim direkt Türkiye'nin kendi ali menfaatlerine zarar getireceği için Türkiye müdahil olmak durumundadır. Çünkü oradaki gelişmeler Türkiye içerisindeki çıkarları etkileyen değişkenlerdir. Ama Ukrayna krizindeki değişkenlerin direkt anlamda Türkiye'nin ali menfaatlerine bir tesiri yoktur. İndirekt anlamda tabii ki Ukrayna ile olan ilişkilerimize bir şekilde zarar verecektir. Rusya ile geliştirdiğimiz önemli ilişkiler var. Turizm alanından yatırımlara kadar bunlara da tesiri olabilecektir. Ama bunların hepsi indirekt olduğu için Türkiye'nin Ukrayna krizinde Herkesten, özellikle Batı'dan çok batıcı bir rol alıp da Ukrayna'nın ön saflarında Rusya'ya karşı mücadele edecek değildir. Ama mutlaka da Rusya'nın bu coğrafyadaki yayılmacı siyasetine de diplomasi anlamında bir karşı duruş bundan önce olduğu gibi bundan sonra da sergilemeye devam edecektir.
Teşekkür ediyorum. Benim soracağım sorular bitti. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Çok teşekkürler. İnşallah bundan sonra M5 Prime için bu şekilde haftalık gündemi değerlendirmeye M5 takipçileri için devam edeceğiz. Hepinize iyi günler dilerim.
Teşekkür ederim. Yusuf Alabarda ile Başkent Ankara programının sonuna geldik. Haftaya yeni bölümle karşınızda olacağız. Sizlerin de ele almamızı istediğiniz konular veya sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.